Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Hocam bugün ne dersleri var? Güzel bir soru. Bugün sadece matematik e, ve İngilizce var. Olamaz. İngilizceden nefret ederim. Niye nefret ediyorsun ki? Süper bir ders. Hem şarkı söylemek gibi. Sanki sesin güzel ya. Sorunuz yoksa hemen matematiğe geçelim çocuklar. Herkese kağıtlarını veriyorum. Şuradaydılar. Çocuklar hani geçen sene bir sınav yapmıştık ya. İşte bu o aynı sınav. Sadece ikinci. Süreniz on beş dakika. Zaten geçen sefer beş dakikada hepiniz bir anda yaptıydınız. Şimdi başlayabilirsiniz. Bu çok basit olacak. on beş dakika içinde ben bir dakikada bile yapabilirim. Hocam bitiren size mi veriyor? Bitirdin mi? Evet, geçenki sınavda elli saniyede hazır bitirdiydim. Hı, her zamanki gibi en hızlısı sensin. Penny. Son on dakika. Na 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 na. Hocam. Buyurun. Bunu da ver, ben de vereceğim. Son iki dakika ve ben size bakacağım. Kopya yapıp çekiyor musunuz? Na, na, na. Ay hocam ben de almışım, bitirdim. Zamanınız doldu. Tüm kağıtları alıyorum. İşte. Bunun seninki yüz. Bunu diyebilirim. Yak beş dakika sonra, yani şimdi herkesin puanlarını söylüyorum. Kim en çok puan alırsa o sınıf başkanı olacak. Oley! Tabii en en iyi puanın bir birkaç puan eksik olan da e, sınıf başkanının yardımcısı olacak. Oley! Hmm. Birinci en iyi puan buradaymış. Deniz. Evet. Deniz yüz puan. Minka kırk puan. Bu ne kadar dengesiz bir şey. İyi de nasıl olabilir hocam? Oldu bitti işte.
Ha, Paper elli puan. elli puan gitti. Birazcık dikkatli ol artık puanlarına. Kara Melek doksan puan. Paneling yüz puan. Her, herkesin puanı açıklandı. Deniz ve Penny önüme gelin. Şimdi bir yarış yapıyoruz. Hmm. Kim gözünü kırparsa o kaybediyor. Tıp, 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 tıp. Ay gözüm. Ve şampiyon Paneling. Kutlarım Penny. Teşekkürler. Ay, zaten kazanamazdım. Ama ben müdür yardımcısı olabilirim. Yani başkan yardımcısı. Çünkü ben hep sınıf başkanıyım. Ve bunu Deniz'e layık gördüm. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Emin misin? Eminim. Tabii ki de o zaman. İşte yine bir mutlu son. Bu arada çocuklar İngilizce artık kaldı. Gidebilirsiniz. Oley! Bu bir istek videodu. Ayben Atatepe. Diğer tüm hayranlarım. Ee, siz de istek videolarınızı yapabilir, söyleyebilirsiniz. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümde görüşürüz. Yaptım, yaptığın iyilik için çok teşekkürler. Rica ederim, bu benim işimdir. Aslında hiç bana, hiç kimse bana böyle davranmamıştı. Hı hı.